Canlarım, can bacılarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Gördüğünüz gibi tül, e, tülüm yalnız. Fon perdemi asmadım arkadaşlar. Bayram temizliği yaparken tüller, perdeler yıkanınca takmadım. Daha böyle ferah, aydınlık olsun istedim. Şimdi şöyle storumuzu açalım. Nevresimler söküldü. Makineye atıldı. Yıkama işlemleri başladı. Şöyle bakın, çok daha aydınlık oldu böyle. Şimdi ben nevresimimi falan alayım. Şöyle yatağımı bir düzelteyim. Günümüze başlamış olalım güzel arkadaşlarım. Gün güzellik getirsin. Sağlık, mutluluk, neşe ve huzur getirsin inşallah. Hemen evimin işine gücüne başlıyorum. Saat bir hayli ilerledi. Cansucuğumla yine bir diziye takıldık biz. Dizi izliyoruz. Biraz evin işini yapıyoruz. O zaman hemen şu nevresim işini bir halledeyim. Yatak odamı şöyle bir güzel düzenleyeyim bakalım. Güzel arkadaşlarım, Yeliz bacınız mutfağa girdi gördüğünüz gibi. Hemen soğanımı soydum, domatesimi yıkadım. Fasulyemi Cansucuğumla beraber temizledik. Onu da suya batırdım böyle. Taze fasulye yapacağım. Geçen gün pazardan almıştık biliyorsunuz. Dedim erkenden yapayım da <laughs> yemeğim pişsin. Sonra odalara el atmaya devam edeceğim. Caner'in dolabına bir el atmam lazım. Onun dolabına pek bakamadım. Geçen gün kendisi ayırdı öyle giymeyecekleri falan. Tişörtlerini falan bir askıya asmam lazım. Bir taraftan da Cansu ile biz yeni bir diziye başladık. O dizi birazcık bizi böyle e, oyalıyor gibi oluyor. Kör Düğüm diye bir diziye başladık arkadaşlar. Ben onu izlemiştim. İzledikçe hatırlıyorum aslına bakarsanız. Bir tane e, soğan fazla gelecek herhalde. Neyse. Yarım soğan kullanmış olayım. İzledikçe hatırlıyorum böyle. Çok böyle severek de izlemiştim. Şimdi ona tekrardan Cansucuğum nereden buldu, nereden aklına geldi bilmiyorum. Öyle bir başladık işte.
Dışarılarda da düğün sesleri bitmiyor. Yaz geldi. Tam zamanı, tam mevsimi. <laughs> Arkadaşlar. Dolapta e, biber de var. Dolmalık biberim de var. Bilmiyorum yapar mıyım? Taze fasulyenin yanına dolma mı yapsam yoksa pilav mı yapsam? Akşamdan sabaha o kadar güzel eksiye düştüm ki ben. <laughs> Dün akşam yürüdüm ettim. Gerçekten çok fazla ödem var vücudumda. Onun farkındayım. O yüzden hani böyle e, almış olduğum hani kilodan ziyade ödem diye düşünüyorum. Hani kilo da var tabii de. Dikkat etmem lazım arkadaşlar. Hani Ali'den değilsen böyle diyetisyenlik bir şeyin yok diyor. Diyetisyene gitmene gerek yok diyor da. Ekmeği kestim. Azalttım, bayağı bir azalttım. Zaten çok geç saatte yemeyince, dikkat edince ben hızlı bir şekilde kilo veriyorum arkadaşlar. Veririm yani yediğimi harcadıktan sonra. Neyse, şu fasulyemi halledeyim. Çok fazla da böyle konuşarak video geçmesin, dolmasın. Fasulyemi ocağa koyacağım. Belki bir mercimek çorbası yaparım yanına. Bilmiyorum, yanına
Evet anne ya. Çorba benim bu arada canım çekti biraz.
çorba değil mi? Yaz da olsa çorbasız olmuyor. İnsan özlüyor ya. Bir mercimek çorbası da şey yaparım herhalde yanına. O zaman e, yemeklerimi halledeyim. Ya da yemekler pişerken Caner'in odasına falan bir el atayım. Onun da nevresimi değişecek. Saçım da şöyle gördüğünüz gibi bakın, duş alınca böyle kurutmayınca <laughs> kendi kendine kuruyunca böyle bir taraflar kalkıyor havaya doğru. Şu yemeği halledeyim, işimize devam edelim.
Gözüm çok ağrımaya başladı ya.
Tuzunu, şekerini de ekleyeyim. Ay, elimi çarptım. Şekerim kasede kalmamış. Suyunu da ısıtıyorum. Biraz da su eklerim. Kapağını kapatırım.
Biraz kavrulsun bakalım. Kimisi şey yapıyor, hepsini çiğden koyuyor arkadaşlarım. Tavsiye ediyor musunuz o şekilde? Soğanı, domatesi, fasulyeyi hepsini birden koyuyor. Pişmeye bırakıyor. Hani denediniz mi? Ben denediğimi hatırlamıyorum. Denediysem de sonucu hatırlamıyorum böyle lezzet olarak. Siz nasıl yapıyorsunuz bacım fasulyeyi? Bir yazın bakayım bana. <laughs> Zahmet olmazsa rica edeceğim. Birbirimizden öğrenelim bakalım. Mercimeğimi de aldım tencereme. İçerisine yarım soğan doğradım. Şöyle bir tane de havuç ekliyorum. Vitaminli olsun, sebzeli olsun. Birazcık kavrulsun, suyunu ekleyeceğim. Kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Yemeklerim pişerken ben de işlerime devam ederim. Pilavımı da ocağa attım arkadaşlarım. Çorbamın da blenderdan geçirme işlemini tamamladım. Tuz kontrolü de yaptım. Tuz attım mı atmadım mı hatırlamıyordum. Akşam yemeğim çok şükür hazır. Fasulyem de tabii ki pişti çoktan. Şimdi bizimkilerin gelmesini bekliyorum. Küçük şey alacağım. Bunu küçük ocağa alacağım. Sakin sakin pişsin. Böyle bol şehriyeli yaptım arkadaşlar. Ne kadar yeriz bilmiyorum artık. Bakalım. Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Geldik efendim, buyurduk, yardımımıza geldik.
Canım benim. Hoş geldin. Nasıl geçti günün? Ha?
İyiydi ya.
İyi miydi?
Hep de şikayetçi olmaya gerek yok, iyiydi.
<laughs> Şükredelim canım her günümüze. Niye şikayetçi olacağız?
Gölge, gölgede biraz dinlendik yani.
İyi iyi. İyi bakalım. Pilava da bakayım da. Daha var pişmesine. Karnın aç mı canım benim?
Dur bakayım ya.
Karnın aç mı?
Evet, karnım aç, ne yaptın?
Taze fasulye.
İnşallah etli bir şey yapmıştırsın dedim ama.
Yok etli yok. Etli yapmadım.
Niye kurban kestik ya?
<laughs>
Etli kestik ya.
Yok etli yapmadım da. Allah izin verirse sonraki yemekleri etli yaparım.
Neyse.
Allah'ım yarabbim. Yeme. Yeme Cansucuğum. Arkadaşlarım. Televizyon sesini kısar mısın? Kim getirdi o çikolatayı?
Babam eczane Poşetin içine koymuş. Geçmiş olsun çikolatası.
Ay, Cansu'nun gözü çok kötü arkadaşlarım. E, gözü enfeksiyon kaptı. O kadar kötü ki böyle bildiğiniz kan çanağına döndü. E, damla aldırdı babasına da çikolata poşetten çıkmış.
Baba benim de mi çikolata?
Caner Ali'den önce geldi. Caner de her gün böyle çıkıyor, yürüyüş yapıyor falan. Ondan sonra gelirken işte, ay ne diyecektim? Ha, gelirken dedi ki anne dedi, babam dedi etli yemek yaptı mı diye soruyor dedi. Dedim yok oğlum yapmadım dedim. Şimdi Ali de diyor ki biz niye kurban kestik, niye etli yemek yapmıyorsun diyor. <laughs> Taze fasulye yaptım işte öyle. Şimdi Cansu et yemediği için böyle her şeyin içine de et e, eklemek istemiyorum arkadaşlar. Ee, ondan sonra işte yemeğim hazır. Şimdi pilavım da pişsin, bir salata yaparım. Ondan sonra akşam yemeğimizi yeriz. Saat şu an yediye on var. Günü akşam ettik. Cansu ile biz şimdi bir dizi keyfine takıldık ya arkadaşlar. Sabahleyin ben beşte yattım. İnanır mısınız? Çocuğumla böyle anne kız oh mis keyifli keyifli vakitleri geçiriyoruz vallahi.
Gece serinliğine güzel oluyor.
Değil mi? Gündüz de işimizi yapıyoruz beraber. Bayağı bir işlendik. Nevresimler değişti. Katlanan çamaşırlar yerine yerleşti. Makinamız hala döndürüyor, hala yıkıyor.
Dört makine çamaşır katladım.
Değil mi? Aferin çocuğum, aferin. Öyle işte arkadaşlarım. Sizler nasılsınız? Size de hiç hal hatır sormadım sanıyorum. İnşallah iyisinizdir. İnşallah her şey gönlünüze göre oluyordur. İnşallah sıcaklarla aranız iyidir. Yaz geldi. Sıcaklarla boğuşacağız. Kış gelecek, soğuklarla boğuşacağız. Böyle. Devir böyle dönecek güzel arkadaşlarım. Mevsimler böyle geçecek gidecek ömrümüzden. Ömür mü mevsimlerden geçiyor? Mevsimler mi ömürden geçiyor? Tartışılır. Neyse ben kalkayım. E, Caner'in odasında biraz böyle başlamıştım. Orayı bir halletmeye devam edeyim. Beyler salona hemen kuruldular. E, milli maç varmış. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. Rabbim utandırmasın. Ülkemizi temsil eden hiç kimseyi utandırmasın inşallah. Şöyle salata yaptım arkadaşlar. Yemeğimizi de böyle pilavla yan yana aldık. Şöyle e, yoğurt koyacağım.
Çorbaları koymuş muydun?
Çorbaları da koydum yavrum. Şimdi e, biz bir ara pazardan alıç sirkesi almıştık arkadaşlar. Hatırlarsınız belki, böyle düzenli izleyen arkadaşlarım hatırlar. Salataya alıç sirkesi de ekledim. Limon da ekledim. Biraz böyle e, sumak da eklesem olur. Mayhoşluk verir ama ağzımda bir tane yara var. <laughs> Canımı yakıp duruyor. Yine de limonlu limonlu yemek istiyorum böyle. Şimdi masamızı hazırlıyoruz. Beyler e, maç keyfi yapıyor işte. O yüzden hiç masada çekmeyeceğim. Bir an önce karnımızı doyuralım.
Kaleye bak ya. Bak kaleciye pas atıyor nerede ya.
Şöyle. Hemen oturup yiyelim bakalım.
Saçmalamaya başladım.
Arkadaşlarım e, mutfağı falan bir öyle bir hallettim. Tabağı çanağı hallettim. Elime taç geçti. Şöyle tacı kafama taktım. Ali bana diyor ki saçına sarı mı attırdın sen diyor. Şöyle mi göstereyim? Işık nasıl gelecek? Bakın. Heh. Saçına sen sarı mı attırdın diyor. Evet dedim. Olmamış, hiç olmamış. <laughs> Hiç olmamış, hiç olmamış diyor. Cansu da dedi ki baba ilk yaptırdığında öyleydi ya zaten dedi. Hah böyle iyi diyor. Şey yapma diyor. Öyle diyor, güzel durmuyor diyor. Her yerini sarı yapacağım Ali dedim. Yok diyor, böyle olsun diyor. Ay bir güldürdü beni. <laughs> Böyle mi, böyle mi? Böyle mi?
Öyle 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 öyle.
<laughs> Hay Allah'ım ya. Maç heyecanını izliyoruz arkadaşlar. Ay Cansu'cum beni bugün sattı arkadaşlar. Cansu da sattı, Elif de sattı diyeyim. Yürüyüşe gidecektik sözde. Yürüyüş falan yok. Kızların planı varmış. Beyza'ya gidecekmiş Cansu. Ondan sonra e dedim ben kimle yürüyeceğim dedim. Ali Bey dedi ki bizle yürürsün.
Ben de yamuldum ha.
Sen de ben bence yürüyemezsin sen bugün de.
Ben. Caner'le yürürüz.
Geceden aman gündüz çalıştı bugün.
Caner yürürüz dedi sana.
Caner'le mi?
Caner yürürüz dedi sana.
Dur bakalım sen de gelirsen. Öyle işte arkadaşlar. Yürüyüşe gidecektim sözde ama. Bacılarım siz benim diyet dediğime bakmayın. O kadar ben öyle sıkı diyet e, yapmam. Ama e, üstüne üstüne koymadan da önlemini almak isterim. Kaç kiloyum Ali Bey?
altmış yedi.
Değil.
altmış sekiz.
<laughs> altmış sekiz sınır arkadaşlar. Vallahi şöyle oldu. E, ben dedim bir tartılayım. Uzun zamandır tartılmadım dedim. Bir tartıldım ki altmış sekiz. Ve ben bu kiloları en son ne zaman gördüm? Geçen kış mı gördüm nedir hani? Ondan sonra altmış sekiz. Bir gün sonra tartıldım altmış sekiz nokta bir. Dedim Yeliz ipin ucu kaçıyor. Sen en iyisi şöyle bir hafiften boğazını kısmaya başla. Ondan sonra ben şimdi dikkat ederim arkadaşlar. Biraz dikkat ederim. Ve dün e, az yedim biliyorsunuz. altmış sekiz nokta birden altmış yedi nokta üçe inmişim. Sabahleyin tartıldım. E, bir günde hemen öyle ödem midir artık nedir bilmiyorum hani. Gerçekten böyle su içtikçe vücuttaki ödem atılıyor galiba ve o vücuttaki ödem de eğer atılmazsa kiloya dönüşüyormuş ve kalıcı olabiliyormuş. O yüzden çok fazla böyle ipin ucu kaçmadan önlem almak lazım. En çok da sağlık için, dedim ya bacaklarım ağrıyor diye. Her bir kilo fazladan her bir kilo eklemlere binen on kilo demekmiş. Düşünsenize ben şimdi altmış iki altmış üç olsam çok güzel olur mesela. altmış iki altmış üç kaç, kaç kilo yapıyor öyle? altmış beş kilo. beş altı kilo. beş kilo yağ bidonunu düşün. <laughs> O kadar yağ. Bakalım hayırlısı olsun. Dikkat ederim yani. Akşam yemeğini bitirdik bakalım. Akşam da bir iki saat sonra yoğurt yerim. Öyle. Öyle dengeleriz herhalde. Bakalım hayırlısı olsun. Neyse ben arka tarafa gideyim, işime devam edeyim. Maç izliyor bizimkiler. Devre arası oldu şimdi.
Ama iki sıfırda yeniliyorlar. Hatta e, golün birini bizim takımımız kendi kalesine attı. Sağlık olsun bakalım. Hadi gidelim.
Üzüntülüyüz.
<laughs> Üzüntülü müyüz? Üzüm! Üzüm yapma anneciğim. Yapma çocuğum.
Üzüntülüyüz.
Sehpaya çıkıyor arkadaşlar. Çiçeğin yanına çıkıyor. Patilerini çalıştırıyor orada. Yaramaz. Yaramaz çocuk. Yaramaz çocuk. Üzüm. Üzüm.
Bunlara su koyuyoruz.
Üzüm. Annem. Hani benim oğlum? Hani benim bal çocuğum? Hani? Üzüm. Kıvrılmıyor ya. Ha? Kıvrılmıyor ya. Oynatayım mı seni iple? Hı? İple oynatayım mı seni? Hı. Yaramaz çocuk. Yaramaz çocuk, yaramaz. Seni kuduruk seni. <laughs> Derdi oyun. Onu oynatan yoksa gidip çiçeklere sataşıyor böyle. Ha, yakaladın ya. Avcı çocuğum benim. Avcı çocuğum benim. Annesinin bal yavrusu. Lokum nerede acaba? Masada yatıyordu.
Balkonda da
Cansu kaldırdı lokumu masada yemek yiyeceğiz diye.
Balkonda olabilir.
Lokum neredeymiş? Gel bakalım üzüm. Gel bakalım anne. Cansucuğum üzüm nerede? Lokum nerede? Hah, orada. <laughs> Annem gölgeye mi kaçtın? Akıllı çocuğum benim. Akıllı kızım benim. Akıllı yavrum. Üzüm nereden buldun onu? Ha? Hiç uyumaya gelmiyor bu evde. Hiç. Annem bunu nereden buldun çocuğum? Bakar mısınız? Ta konsol. <laughs> Lokum. Kızım. İp bulmuş bu çocuk, ip. Bak. Gördün mü? Ali sar. Ay. Sar Ali. Buyurun.
Sar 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 makara.
Ses lokuma bak. Lokuma bak bak.
Sadece bir şey kalmamış ki ya. Yine mi açık?
Annem, annem dur. Baba sarsın dur. <laughs> Çek. <laughs> Yok, yasak bunlar size yasak.
Sarayım ki yoğurt.
Üzüm bıraksana. Ya bıraksana çocuğum. Tırnağına mı takıldı? Dur bakayım. Dur. Dur ama patisine dolanmış Ali dur. Dur Ali. Bak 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 bak. <laughs> Ha? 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 <laughs> Kızım burada burada. Burada annem burada. Burada. Bir şişe suyu içmişsin Ali.
Zor değil de öyle. Bırak bırak.
Bıraktım ha bıraktım. Bıraktım. Sar.
Ser. Ah yaramaz üzüm. Nerelerden buldun acaba? Cansu'nun odasından mı buldu acaba? Dur annem, kafana gelmesin. Annem sen bundan yemezsin annem. Ali Bey'e karpuz servisi yaptım arkadaşlarım. Şimdi sırada ne var? Ne var sırada Aliş?
Çekirdek.
Çekirdek vardı, getirir misin bana diyor. Çay falan istemedi tabii. Sıcak diye. Hani yürüyüşe gidiyorduk hani?
Sen yürü mutfağa doğru yürü.
<laughs> Mutfağa doğru yürüyeyim ben. <laughs> Tabağımı da alayım, mutfağa doğru yürüyeyim. Ay su şişesini yerden alsana Ali. Ay çok sıcak yani arkadaşlar. Şöyle. Yoğurt çıkardım ben de kendime. Güzel arkadaşlarım, azıcık karpuz yedim. Şöyle yoğurt çıkardım. Birazcık yoğurt şey yapacağım ama benim boğazım acıyor arkadaşlar ya. Dün akşam böyle terli, bayağı bir terledik biz kızlarla ve e, Emine ile karşılaştık. Emineciğimle karşılaştık yolda. Öyle ayaküstü bir on dakika falan sohbet ettik herhalde. Orada benim terim soğudu. Ya ondan ya da bugün evin cereyanından böyle. Boğazım acıyor arkadaşlar. Ne olacak bilmem. İnşallah ilerlemez. Birazcık tedirgin etti beni. Dur anneciğim dur daha. <laughs> Yavrum ya. Lokum hanım. Ne istiyorsun annem, ne istiyorsun? Yoğurt vereyim mi sana? Ha? Azıcık yoğurt vereyim kızım o zaman. Azıcık yoğurt verelim teyzelere. Minnacık yoğurt verelim kızıma. Bebeğim. Aşkım bebeğim gel. Yoğurt vereceğim sana, gel. Şöyle. Yeterli olur herhalde. Şöyle yayayım. Hah, gel. Gel annem. Hazır mıymış aa, yoğurdu? Gel. Her yerde su şişemiz var. Gel bakalım. Hadi. Yiyecek misin? Hah. Ye bakalım. Azıcık da olsa yürüyüş yapabilecek Yeliz bacınız. Cansucuğum aradı şimdi. Anne önüme gelir misin dedi. Saatte böyle birazcık ilerledi. Gel beraber yürüyelim azıcık dedi. Tamam kızım dedim. Önce bir gelemem dedim. Sonradan tamam dedim, azıcık çıkayım, bir yürüyüş olsun bana da. Ufaktan bir hareket olsun istedim. Şimdi onu almaya gidiyorum. Yolda buluşacağız onunla beraber. Evde de Ali maç izliyor, sıkıldım. Ee, hani bizle ilgili bir maç da değil. Erkekler her maçı izliyorlar biliyorsunuz. İzleyebiliyorlar. O yüzden çıkayım da iki hareket edeyim.
Kısacık bir yürüyüşün ardından evimize geldik. Şöyle zencefil, zerdeçal ve karabiber karışımlı yoğurt yiyeceğim. Arkadaşlar çok da koymak istemiyorum. <laughs> Ay. Aslında pul biber diye biliyorum ben. Cansu karabiber anne dedi. Onun diyetisyeni öyle vermiş. Ee, şu ışığı kapatayım. Şöyle bakar mısınız? Ama bugün kendimi o kadar hafif hissediyorum ki anlatamam size güzel arkadaşlarım. Şimdi bunu ben kaşık kaşık yiyeceğim. Diyet bahanesiyle de yoğurt yemeye başladım yani. Normalde severim ama böyle gün içinde koşturmacaydı, şuydu buydu. Pek de aklıma gelmiyordu. Ekmek doğruyordum, şekerle yiyordum. <laughs> Geldiği zaman da aklıma. <laughs> Tam böyle diyet. Ama gerçekten kendimi çok hafif hissediyorum bugün. O hani böyle vücudumun ağırlığı falan yok yani, o şişkinliğim falan hissetmiyorum. Şimdi şunu bir hüpleteyim ben balkonda keyifli keyifli. Sonra Cansucuğumla bir bölüm daha dizi izleyeceğiz. O sırada yorumlarınıza da dönüş yapacağım güzel arkadaşlarım.
Bu akşam serin.
Evet, tülümüzü bu şekilde ama hep şey olmuş Cansu, baksana buralardan da. Tülü böyle çok amaçlı kullanmak için bu şekilde diktirmiştim arkadaşlarım ama hiç memnun kalmadım ya. Yani e, <laughs> kedili ev olduğu için memnun kalmadım diyeyim. Böyle şey yapıyoruz arkadaşlar. E, akşamları tülümüzü indiriyoruz evin içi görünmesin diye. Yaz şimdi hani böyle kısa şortlar falan giyiyoruz. Kapatıyorum ve şöyle geriye açacağım. Çünkü Cansu'ya dedim kızım ben üşüyorum dedim. Anne kapat istersen geriye çevir dedi. Çok ip çekiliyor Cansu, baksana ya.
Çok hassas ya.
Çok, evet. Neyse. Nasibimizde bu varmış demek ki diyelim. Şöyle storumuzu da indirelim. Tamam. <laughs> Dursun mu böyle, tülü toplayayım mı? Üzüm takılır mı acaba, şey yapar mı ki?
Sen bilirsin.
Üzüme göre düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Neyse bakalım. Ben yine de bir toplayayım da sabahleyin ya da yarın akşam tekrardan bozarız. Ve kapanışımızı da yapalım güzel arkadaşlarım. Bugün de böyle tamamladık. İnşallah ben hasta olmam. Yaz hastalığı çok zor. Boğazım acıyor demiştim size. Pijamalarımı giydim hemen. Vallahi yazın atletsiz gezmemek lazım arkadaşlar. Bunalıyoruz ediyoruz ama atlet... E, Can, Caner'i ben doktora götürdüm ve Samsun'da doktor şey demişti. yirmi doktora bedeldir atlet giymek demişti. Gençlerimiz giymiyor ama demişti. Atletsiz gezmemek lazım. Hani istediğin kadar kat kat kazak da giysen atlet giymedin mi hastalığın kapısını açtın demişti. Biz de böyle bunalıyoruz, giymiyoruz gibi oluyor işte atletleri. Ondan sonra üşütüyoruz hemen. Neyse bakalım güzel arkadaşlarım. Öpüyorum, sevgiler, selamlar gönderiyorum.
Biz e, dizimizi açtık. Kaçıncı bölümdeyiz Cansucuğum?
Altı.
Kaç bölüm acaba toplamda?
Bakayım.
altı bölüm izlemişiz. İnşallah erken uyuruz. Ben de şimdi dediğim gibi diziyi izlerken e, yorumlarınıza dönüş yapacağım. Kıymetli yorumlarınıza dönüş yapacağım. Lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin güzel arkadaşlarım. Abone olmadan izliyorsanız aboneliklerinizi de bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Buralar sizlerle güzel. O zaman bana müsaade. Öpüyorum. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Allah
on üç bölünmüş ilk sezon.
Allah nice güzel günlerde görüşmeyi, buluşmayı nasip eylesin. Hepimize inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım. Hoşça kalın.